Hepimiz zaman zaman zorlanırız, değil mi? Hayat beklenmedik anlarda bizi zor durumda bırakabilir. Kayıplar, hayal kırıklıkları, geçmişin izleri. Bu duygular bazen öyle yoğun olur ki sanki her şey üzerimize çöküyormuş gibi hissederiz. O anlarda kendimizi kaybolmuş, çaresiz ve yalnız hissedebiliriz. Ama burada bir hatırlatmaya ihtiyacınız var. Bunlar sadece duygular ve duygular geçicidir. Stoacılık bu tür duygularla nasıl başa çıkacağımızı bize öğretir. Bu felsefe içsel huzuru bulmanın, dış dünyadaki olaylara verdiğimiz tepkiyi nasıl yönettiğimizle doğrudan ilişkili olduğunu söyler. Bizi üzen şeyler dış dünyada değil, dış dünyaya verdiğimiz tepkilerde yatar. Birinci üzüntü ve kontrolümüz, hayatın gerçekleri hayat, bizim kontrol edemeyeceğimiz birçok zorlukla dolu. İşte bu noktada Stoacılık en güçlü araçlardan birini sunar, kontrol edemediklerine karşı tutumunu seçmek. Düşün, bir sabah uyandığında seni bekleyen bir sorun ya da kötü bir haber aldığını hayal et. İlk tepkin ne olurdu? Hemen kaygıya kapılmak, üzülmek ve dünya başına yıkılmış gibi hissetmek normaldir. Ancak Stoacılık bize şunu hatırlatır. Dış dünyada olup bitenler bizim kontrolümüzün dışındadır. Ama buna nasıl tepki vereceğimiz tamamen bizdedir. Hayat seni ne kadar zorlayacak olursa olsun, senin bu durumu nasıl algıladığın, nasıl tepki verdiğin senin elindedir. Bir stoacı olarak dışarıdaki fırtınalar ne kadar güçlü olursa olsun, içindeki sakinliği bulabilirsin. Üzgün hissettiğinde sor kendine. Bu durum benim kontrolümde mi? Eğer değilse o zaman kabul et. Kabul etmek sadece bu duygulara teslim olmak değil, onlarla barış yapmaktır. Diyelim ki işinde ya da kişisel hayatında büyük bir engelle karşılaştın. İstediğin sonuçları alamadın, belki çok çalıştığın bir şey sona erdi. Bu durumda üzülmen çok normal. Ancak bu noktada Stoacılığın en güçlü öğretisidir. Sen ne kadar zor olursa olsun yine de bu duruma tepki gösterme biçimini seçebilirsin. Olayın kendisi seni tanımlamaz. Sen bu olaya nasıl yanıt verdiğinle tanımlanırsın. İkinci duygularını kabul et ama onlara kapılma duygular insana özgü bir tepkidir. Hepimiz zaman zaman üzüntü, korku, öfke gibi hisler yaşarız. Stoacılık bu duyguları inkar etmememizi, aksine onları kabul etmemizi önerir. Çünkü duygular hayatımızın doğal bir parçasıdır. Ama önemli olan bu duygulara nasıl tepki verdiğimizdir. Eğer üzülüyorsan üzülmeni engelleme. Ama üzülmekten dolayı kendi hayatını yönetmene izin verme. Örneğin kendini çok üzgün hissettiğin bir anı düşün. Kendini kaybetmek üzere olduğunu hissedebilirsin. O an Stoacılığın öğrettiği gibi kendine şu soruyu sor. Bu duyguları kabul etmek ne hissettiriyor? Duygularına teslim olmak yerine onları gözlemle. Onları kabullen ama onların seni yönetmesine izin verme.
Üzgün olduğunda kendine şunu hatırlat. Bu sadece geçici bir durum. Bugün yaşadığın bu yoğun üzüntü zamanla hafifleyecek. Bu his tıpkı bir bulut gibi bir süre sonra geçip gidecek. Sen bu duygulara göğüs gererken içindeki gücü bulabilirsin. Çünkü duygular gelip geçicidir, senin içinde bulduğun sakinlik ve huzur kalıcıdır. Üçüncü, kontrol edemediklerinle barış yap. Stoacılığın en önemli ilkelerinden biri, kontrol edemediklerimizle barış yapmamız gerektiğidir. Bazen yaşadığımız olumsuzlukları değiştiremeyiz. Hayat bize bir şey sunar ve biz onu kabul etmek zorunda kalırız. Ama kabul etmek pasif olmak demek değildir. Aksine kabul etmek içsel gücümüzü bulmamıza yardımcı olur. Bazen yapmamız gereken tek şey hayatın getirdiği zorlukları kabullenmektir. Ve bir kez kabul ettiğimizde içsel gücümüzü yeniden keşfederiz. Bir arkadaşınla yaşadığın bir tartışma sonrasında üzgün hissettiğini varsayalım. Olayı değiştiremiyorsan o zaman sadece tepki veriş biçimini değiştirebilirsin. Onunla barış yapmak, kendinle barış yapmaktır. Bu, sana acıyı ve kırgınlığı bırakma fırsatı tanır. Dördüncü, zorluklardan öğren, büyü. Stoacılık, hayatın her zor anında bir fırsat olduğunu söyler. Acı, zorluk, kayıplar. Bunlar aslında hayatın seni daha güçlü, daha bilge bir insan yapma yollarıdır. Zorluklar seni geliştiren fırsatlardır. Diyelim ki uzun süredir bir hedefin vardı ama başarısız oldun. Hedefinle ilgili yaşadığın hayal kırıklığı seni üzüyor. Ama Stoacılık burada diyor ki, bu başarısızlık seni geliştirmenin başlangıcıdır. Çünkü her başarısızlık seni yeni bir bakış açısına, yeni bir öğrenmeye götürür. Beşinci, huzur ve içsel güç. Gerçek gücün kaynağı. Son olarak Stoacılık bize huzurun ve gerçek gücün dışarıdaki koşullarda değil, içimizde olduğunu hatırlatır. Dış dünyada bir fırtına esiyor olabilir, işler ters gidebilir ama sen içindeki sükuneti bulabilirsin. Hayat seni ne kadar zorlasın, içindeki huzuru bulduğunda her şey daha kolaylaşır. Bir anda her şeyin kötü gittiğini düşündüğünde kendine bir dur ve derin bir nefes al. Bu anı sadece gözlemle. İçindeki huzuru bulmak seni rahatlatacak ve yeniden dengeye kavuşturacaktır. Sonuç olarak unutma, Stoacılık hayatın zorlukları karşısında güçlü kalmanı sağlar. Her ne yaşarsan yaşa, içindeki güce odaklan. Çünkü senin gerçek gücün, dış dünyaya verdiğin tepkiyi seçebilme yeteneğindir. Ve unutma, hayatta karşılaştığımız her zorluk, içsel gücümüzü keşfetmek ve büyümek için bir fırsattır. Ne kadar zorlayıcı olursa olsun, hiçbir acı sonsuza kadar sürmez.
Üzüntü, kayıp, hayal kırıklığı. Bunlar insana ait geçici duygulardır. Bu anlar senin kim olduğunu tanımlamaz. Sen her geçen gün biraz daha güçlenen bir insansın. Senin gücün dış dünyadaki koşullara tepki vermek değil, bu koşullar karşısında nasıl bir insan olmayı seçtiğindir. Stoacılık bize duygularımızın gelip geçici olduğunu ve gerçek huzurun içsel dünyamızda bulunduğunu öğretir. Bu duygulara teslim olmak yerine onları gözlemlememiz gerektiğini söyler. İçsel huzurumuzu kaybetmeden, dış dünyanın fırtınalarına karşı ayakta durmak, gerçek gücümüzü bulmaktır. Sana kimse seni üzemez. Eğer sen buna izin vermezsen. Hayat beklenmedik şekilde zorlayıcı olabilir. Ama her bir zorluk seni daha derin, daha bilge bir insan yapma potansiyeline sahiptir. Acılar seni şekillendirir. Çünkü her acı seni daha güçlü yapacak bir derstir. Bir kayıp, bir hüsran, bir hayal kırıklığı. Bütün bunlar seni yok etmez. Aksine seni daha da derinleştirir. Bu duyguların içinde kaybolma. Onları kabul et ama seni tanımlamalarına izin verme. Çünkü gerçek sen onların ötesindesin. Bu an belki de hayatının en zor anlarından biri olabilir. Ama bir şeyi unutma, bu da geçecek. Üzüntünün, acının ve karanlığın bir gün sona ereceği kesin. O zaman geriye sadece seni daha güçlü, daha bilge bir insan olarak bırakacak bir ders kalacak. Ve işte o zaman senin içindeki gerçek gücü keşfedeceksin. Bazen yaşadığımız acıların ne kadar yoğun olduğu bizi derinden etkiler. Ama unutma, acılar bizi tanımlamaz. Sen duygularına nasıl tepki verdiğinde tanımlanırsın. Zorluklar geldiğinde bu zorlukları kendi iç yolculuğunda nasıl kullanabileceğine karar verirsin. Ne olursa olsun hayat senin içsel gücünle şekillenir. Hayatın zorlukları ne olursa olsun unutma ki her zaman bir seçim yapma gücün var. Duygularını gözlemleyebilir, onlara teslim olmadan, onlarla barış içinde var olabilirsin. Kontrol edemediklerinle barış yap ve onları kabul ederek içsel huzurunu bul. Sen ne kadar zorlanırsan zorlan, her zaman yeniden ayağa kalkma gücüne sahipsin. Bunu hatırlamak belki zor olabilir. Şu an yaşadığın duygular bir nehir gibi seni sürüklüyor olabilir. Ama nehir ne kadar güçlü olursa olsun sen onun akışına teslim olmak zorunda değilsin. Sen her zaman akıntıya karşı durabilir, kendini ve duygularını yönetebilirsin. Bu seni asla yalnız bırakmayan bir güçtür. Her an bir seçim yapma gücüne sahip olduğunu unutma. Diyelim ki bir ilişki ya da iş yaşamında büyük bir hayal kırıklığına uğradın.
O an kendini kaybolmuş ve yalnız hissedebilirsin. Ancak bu noktada Stoacılığın en güçlü öğretilerinden biri devreye girer. Kontrol edemediklerinle yüzleş. Çünkü onları değiştiremeyeceksin. Zorluklar seni yok etmek için değil, seni geliştirmek için vardır. Sen bu duygulara nasıl tepki verdiğinle tanımlanırsın. Kendini üzgün hissettiğin bir anı düşün. O anda acını kabul et. Ama acın seni tanımlamasın. Üzüntü, kayıplar ve zorluklar seni yeni bir insan yapma potansiyeline sahiptir. Her bir düşüş seni yeniden ayağa kalkmaya daha yakın bir hale getirir. Bir gün zaman geçtikçe bu zor anlar geride kaldığında sadece güçlü bir insan olarak değil, aynı zamanda daha bilge bir insan olarak geri döneceksin. Senin gerçek gücün dış dünyadaki engelleri nasıl aşmakta değil, içindeki engelleri nasıl aşmakta gizlidir. Stoacılık bize her zaman hatırlatır ki içsel huzur ve gerçek güç dış dünyada değil, kendi içimizde bulunur. Hayatın getirdiği her türlü zorlukla baş edebilmek, duygularımızı nasıl yönetebileceğimizi öğrenmekle mümkündür. O yüzden kendine karşı nazik ol. Duygularını kabul et ve onlara teslim olma. Bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Umarım bu öğretiler sana ilham verir, seni derinden etkiler ve bu zor zamanlarda içindeki gücü yeniden keşfetmene yardımcı olur. Eğer bu videoyu beğendiysen daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutma. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsin. Bu yolculuğumuzu birlikte yürümek çok değerli. Her bir yorum, her bir beğeni beğeni bizim için çok önemli. Birlikte daha güçlü olabiliriz.